Bizans ile Frank diyarlarındaki hareketlilik büyük bir sefer işareti olabilir. Lakin biz onlardan evvel hareket edeceğiz.
Fatımi halifesi Mustansır ölmüş sultanım. Yerine gelen yeni halife Fatımiler arasında ikiliye sebep olurmuş.
Onların da kargaşalarından faydalanıp üzerlerine gideceğiz. Alemi İslam'a fitne saçan o şerri kökünden kopartacağım. Orduyu yeni pusatlarla donatacağız. Horasan'daki madenlerden yüklü miktarda çelik gelecek. O çelikler fetih hazırlıkları için çok mühimdir. İlteber'e haber salın. Şelemzar'da çelikleri koyacak ambar tertip etsin.
Emredersiniz sultanım.
Nizamülmülk Hazretleri.
Sultanım, Sencer'den haber varıdır.
Yakalamışlar mı Rüstem'i?
Maalesef sultanım. Tam yakalayacak iken fena bir hadise vuku bulmuş. Arslantaş Sencer'i vurup Rüstem'in kaçmasına sebebiyet vermiş.
Ne sebeple yapmış böyle bir şey?
Meğer Arslantaş ile Rüstem öz kardeş imiş. Batıniler bu bilgiyi alıp Arslantaş'a vermişler. Kuvvetle muhtemel ki Arslantaş'ı kendi saflarına çekip kullanmak isteyecekleridir.
Yazık. Böyle mühim bir vazifede devletimizin hususi yiğitleri zaaflarına kurban düşmemeli.
Bu nasıl bir zafiyet? Bu nasıl bir gaflet? Düşmanı yakalamak için gönderdiğimiz adamlar dönüp birbirlerini vururlar. Hususi yiğitler bu yola girer iken anadan, yardan, serden geçmeyi öğrenmediler mi? Zor bir eşiğe adım atmaktayız. Bu eşikte ihanete de gaflete de tahammülüm yok. Tez Sencer'i huzuruma getirin.